Arkaya genel başkanımızın arkasına almak zorundayız. on dakika içinde şu fotoğraf işini
Araç şu köşeyi dönerken Taksim Meydanı'nı ve sizleri gördüğümdeki duygumu şöyle ifade etmek isterim. Araç buraya döndü. Tüm Türkiye dün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yönlendirdiği talimatlı yargıyla Türkiye'nin kurucu partisine, onun İstanbul İl Başkanlığı'na karşı yapılan bir darbeyi ve bunu beş bin polisle birlikte gerçekleştirenleri gördü. Eğer yetkinizi, eğer yetkiyi AK Parti yargısından alırsanız beş bin polise ihtiyacınız var. Ama eğer yetkiyi milletten alıyorsanız işte Taksim'e gelirsiniz, sizi beş bin tane partili karşılar. Cumhuriyet Halk Partisi'ni bölebilirler mi? Hayır. Cumhuriyet Halk Partisi birdir, bütündür, tek teminatı üyeleridir, sandıktır. Ben partimi elbette üyelerime ama siz vicdanlı demokratlara, bu sandığın kıymetini bilenlere, ben kimi seçersem o yönetir diyen vicdanlı insanların, ahlaklı insanların engin yüreklerine emanet ediyorum. Halen daha kardeşlik hukukunun üstünde bir hukuk tanımayan bu partide kardeşi kardeşin karşısındaymış gibi göstermek için algı operasyonu yapmaya çalışanlara şunu söylüyorum. Kardeşler son seçimde yarıştılar. Yarısı kazandı, yarısı o gün kazanmadı ama demokrasi fikrinin insanları, demokrasi fikrinin sahibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleri o günden beri birlikteler. İstanbul'da Özgür Başkan'a oy veren delege kadar vermeyenler bu süreçte partiye sahip çıkıyorlar. Biriz ve beraberiz.
Aynı hayatım boyunca şahsıma yapılan pek çok kusuru, pek çok haksızlığı affettim, kolay barıştım, kolay barışırım. Ancak bu partide, bu partide, bu partinin her kademesinde görev yapmış kim olursa olsun, bu kardeşlik hukukuna, bu birlikteliğimize, bu tek vücutluğumuza, kırk yedi yıl sonra birinci parti oluşumuza, arkadaşlarımızı zindanlarda tutanlara karşı tek yumruk oluşumuza, her çarşamba bir ilçede, her hafta sonu bir şehirde, o şehrin, o ilçenin tarihinin en kalabalık eylemlerini, en kalabalık eylemlerini yapışımıza gölge düşürmeye çalışan, saraya alet olup bu partiye zarar vermek isteyen bir karından doğurduğum kardeşim olsa affetmem, affetmeyeceğim. Partiliyim diyen, partiliyim diyen herkesi partinin seçilmişlerine, seçme iradesine saygı duymaya, sahip çıkmaya, görev bekleyen herkesi içinde bulunduğumuz süreçte özgürce aday olmaya, yarışmaya ve bir güç alacaksa bu örgütten, bu partiden devlet için bir yetki alacaksan bu milletten yolun geçtiğini hatırlamaya, öğrenmeye, bundan sapmamaya davet ediyorum. Biz haklıyız, biz kazanacağız, asla teslim olmayacağız. Demokrasi kazanacak, Türkiye kazanacak. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Doğum gününüz kutlu olsun. Doğum gününüz kutlu olsun. Bir annemin elini öpeyim.